E, kapitalist modernitenin iktidarcı, kar ve ranta dayalı ilişkisi esasıyla insana, doğaya, cümle varlıklara yaklaşan zihniyetin ortaya çıkardığı çok ağır bir travma maalesef deprem gerekçelendirerek yaşandı, yaşanıyor. Erdoğan, Maraş, Hatay, Antep, Adıyaman seyahatlerinde, seçim propagandasına gittiği seyahatlerde yüz binlerce insanı imar aflarıyla sorunun çözdüklerinin müjdesini veriyordu. Yani imar affından kastettiği imar dışı yapılar. Önlem almayı düşünmeyen devlet, bunun önüne geçmek yerine durumu idare etmenin keyfiyetiyle soruna yaklaştı. Ve altı Şubat'ta gerçekleşen yedi nokta yedi şiddetindeki sabah depremi sonrasında yedi nokta altı Elbistan'da gerçekleşen deprem bu çarpık kentleşmeden kaynaklı büyük yıkıma neden oldu, büyük tahribata neden oldu, yüz binlerin ölümüne neden oldu. E, ama buna rağmen e, altı Şubat'tan yaklaşık sekiz Şubat, hatta dokuz Şubat'ın sabahına kadar devlet deprem amacıyla kurduğu AFAD başta olmak üzere e, meşru kurumları sevk etmeyerek, organize etmeyerek, depremi kurtarma ekiplerini engellemeye çalışarak, göndermeyerek bu tablonun daha da ağırlaşmasına neden oldu. Belki yine ölenler olacaktı ama yüz binler yerine biz on binleri ifade ediyor, kullanıyor ya da söylüyor olacaktık. Yani doksan dokuz depreminin üzerinden yirmi dört yıl geçmiş olmasına karşın orada organize ettiğini söylediği AFAD sevk ve idare edilmiyorsa, içi boşaltılıp bir yandan İmam Hatip Lisesi mezunu liyakatsiz insanlara alan açılmışsa ve bununla birlikte toplanan deprem vergilerinden Kızılay'ın stokladığı çadırlar yine ticari amaçlı kullanılabilme hakkını kendinde görüyorsa ve üç gün boyunca ulaşamıyorsa orada yaşayanların Kürt olması, Kürt Alevi olması, Arap Alevi olmaları devletin nezdinde yok hükmünde görülmüştür. Anlamıyla öncelikle bu kötülüğü deşifre etmek, teşhir etmek ve gerçekten depremin bir kader olmadığı, bilerek istenerek depremin yıkıcılığını zamana yayarak insanları çaresiz ve umutsuzluk içerisinde kara kışın soğuğuna maruz bıraktırarak insanları sokakta donmaya mahkum ederek bu sayının kabarmasına, yükselmesine neden olmuşlardır. Aç kalmalarına, susuz kalmalarına, yardım elinin uzatılmasını engellemekten kalmamış, yardım tırlarını el konulması, kayyum atanması da bu işin ne kadar kötü bir amaçla yönetilmek istendiği, yönetemeyenlerin krizinin kaosa dönüştüğünün işareti olmaktadır. Ya aslında tabii depremin bu aşırı yıkıcılığının sebeplerinden biri de devletin Kürt sorununa yaklaşımının neticesidir. O Şark Islahat Planı'nı Ele alıp incelediğimizde bölgenin Kürtsüzleştirilmesi, insansızlaştırılması stratejisinin devam ettiğini görüyoruz. Bu altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremde de bunu görmek mümkün. Yine hatırlanacağı gibi depremin ilk günlerinde devlet kurtarmayı unutmuş ya da bilerek isteyerek kurtarma yerine oradaki çaresiz insanların e, duygularını suistimal ederek bedava otobüsler ayarlayarak onları Muğla'ya, Aydın'a, İstanbul'a, İzmir'e taşımanın arayışı içerisine girmişlerdi. Yüzlerce otobüsü Elbistan'a, yüzlerce otobüsü Pazarcık'a yönlendirerek oraları boşaltmanın, insansızlaştırmanın, Kürtsüzleştirmenin, Kürtlerin mülkiyetlerine el koymanın arayışı içerisinde olmuştur. Keza aynı zihniyet e, güya babasız annesiz kaldığı, kimsesiz olduğunu söylediği yüzlerce, binlerce çocuğu çocuk esirgeme kurumlarına götürmek yerine tarikatlara, cemaatlere ve onların insafına terk etmiştir. Tarikatlara ve cemaatlerin insafına terk eden devlet, Diyaneti devreye koyarak evlatlık edinmelerini teşvik etmiş, evlat edindikleriyle evlenebileceklerini fetvasını vermiştir. Bu kadar büyük vicdansızlık, bu kadar sapkın bir düşünce, bu kadar insanlıktan çıkmış bir algıyla depremzedelere, depremi yaşayan Kürtlere, Kürt Alevilere yaklaşmışlar. O yönüyle e, mevcut kent politikası zaten Kürt sorunuyla direkt ilişkilidir. bin dokuz yüz elliye kadar yüzde seksen beş doksanı kırda yaşayan Türkiye'li halklar bin dokuz yüz elli sonrası özellikle de sanayileşmeyi gerekçelendirerek bölgeyi tamamen insansızlaştırma adına insanları başta İstanbul olmak üzere İzmir'e, Adana, Mersin'e, Antalya'ya zoraki göç etmenin bir yoluna bakmışlardır. Yoksul bıraktırmıştır. Bölgeler arası gelişmişlik farkını leh-, aleyhimize çevirmiştir. Yoksulluk, açlık, sefalet yetmezmiş gibi eğitimsizlik başta olmak üzere bir kısım sosyal ilişkilerden de mahrum kalan insanlarımız yönünü metropollere vermiştir. Bu yönüyle de yoğunlaşan ve kentlere göçertilen Kürtlerin o çarpık kent kültüründen azami noktada e, zarar görmesini de yolunu açmışlardır. O yoğunluğu karşılayamayan devlet e, arsa spekülatörlerinin, inşaat e, rantiyerlerinin e, işini kolaylayan soruna e, yaklaşmış. Bu yönüyle imar e, dikkate alınmaksızın, zemin etütleri yapılmaksızın e, ve mevcut e, fay hattının e, Güzergahını, geçiş noktaları dikkate almaksızın rastgele bir yapılaşmaya neden olmuşlardır. Kentler, kentler nefessiz, takatsız kalmıştır. Su, rüzgar, e, toprak döngüsünü engelleyen kentte yaşam felce uğramıştır. Yani neredeyse yağmur ve su e, toprakla temas etmeksizin beton yığınları e, ve asfaltları üzerinden sellerle karşılamalarına neden olmuştur. O nedenle Türkiye'nin kent politikası felç etmiştir ve depremin altında ölen canlarımızla birlikte e, enkazın altında ulus devletin kendisi kalmıştır. Bu kentlerde e, yaşamı kurmak e, maalesef onlara bırakılamayacak kadar da değerlidir. O yönüyle özellikle kapitalist moderniteden beslenen e, katı merkeziyetçi ulus devletin bu inkarcı, katliamcı zihniyetine karşın biz demokratik moderniteye inanan insanlar, biz devlet dışı insan toplumsallığını esas alan ve ekosistem üzerinde yaşayan canlı cansız varlıklarının ikrarı üzerinden bir inanca sahip olan insanlar olarak yaşamı yeniden kurmak durumundayız. Biz onlara bırakacak kadar değersiz görmüyoruz. Bu nedenle de yeni yaşamı bizim yeni kent politikalarımızla hayata geçirmemiz gerektiğine inanıyorum. Yoksa biz susar, kendi kent politikalarımızı savunamaz ve her şeyi Erdoğan'ın insafına bırakırsak muhtemeldir. TOKİ ile yapacağı binalarla bize yeni betondan mezarlıklar yapacaklardır. Bu kadar kesin. Yetmezmiş gibi bu TOKİ ile yapmak istedikleri şey aynı zamanda bizim aramızdaki dostluk ilişkilerini, komşuluk ilişkilerini, kentin hafızasını, kentin kimliğini, kentin belleğini yok etmektir. Devlet bilerek ve isteyerek bunu aceleye getirip orada başkalaştıramadığı, dönüştüremediği Kürtleri, Kürt Alevileri bu vesileyle başkalaştırma, kendi hak ve hakikatine yabancılaştırmanın arayışı içerisindedir. Tehlike büyüktür. O yönüyle de başta biz Avrupa'da yaşayanlar olmak üzere Türkiye'de vicdan sahibi, kendisine insanım diyen herkesin yeni kent politikası nasıl olması konusunda da e, işi bilince çıkaran bir duyarlılıkla örgütlü harekete geçirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde olası depremlerle yeni acıları çok daha büyük kayıplarla yeniden yad etmek durumunda kalacağız. Yani her şeyden önce e, Türkiye Ankara'da yönetilmekten vazgeçmeli. E, yerinden ve yer, yerellik ilkesine bağlı olarak e, yetkinin, inisiyatifin, söz, karar yetkinin yerellere devredilmesi gerekiyor. Yani köyün koşulları, kasabanın, ilçenin, ilin koşullarının ne olduğu, Fay hattının nereden geçtiğini, dolayısıyla da zemin etütlerinde e, toprak e, zemininin dayanıklı, deprem fay hattına bağlı olarak hangi malzemenin, hangi e, çimentonun, kumun kullanılması gerektiğinin testlerle tespit edilmesi yerelin inisiyatifine bırakılmalı. Her şeyin merkezde ihale edildiği, belirlendiği, çerçevesinin çizildiği ve yerele dayatıldığı ilişki tamamıyla sonlandırılmalı. Yerel yönetimler mutlak anlamda bölgesel yönetimlerin e, inisiyatifi ile beraber eşgüdümlü bir çalışma yürütmek durumundadır. O anlamıyla da biz demokratik yerel yönetimleri savunuyoruz. Kenti yüz binlik, bir milyonluk değil, on binlik, yirmi binlik kentlere dönüştürerek o kentlerin doğrudan ihtiyaçlarının karşılandığı bir kısım sosyal donatları da harekete geçirmek lazım. O anlamıyla bunu mevcut kapitalist modernitenin yapamayacağı, yapmak istemediği, mevcut tekçi, katı merkeziyetçi ulus devletin yapmayacağından hareketle de biz demokrasiye inananlar, demokratik moderniteyi savunanlar, ortak yaşamı savunanların bu işe öncülük yapması hayati önem arz ediyor. Yakın zamanda e, olacağı söylenen on dört Mayıs ya da en geç on sekiz Haziran'da yapılacak olan seçim fırsata dönüştürülmeli. Başta H D P olmak üzere Emek Özgürlük İttifakı, Demokratik Cumhuriyeti savunan, Demokratik Cumhuriyet'in bölgesel yönetimlere dayalı bir yeni anayasaya, sivil, eşitlikçi, özgürlükçü bir anayasada e, Kürtlerin, Alevilerin, kadınların, emekçilerin, ezilenlerin, e, ötekilerin haklarının güvence altına alındı. Bu hakların her koşulda devlete rağmen korunması gerektiğinin anayasaca ilgili maddelerinin belirlendiği yeni bir sürece ihtiyacımız var. Tam da deprem noktasına gördüğümüz ve yaşadığımız şekliyle sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri devletin üç gün boyunca gidemediğinin yerine gitmiş, gitmemiş olsalardı, orada insanlar açlığa mahkum kalacaklardı, yoksulluğa mahkum kalacaklardı. Ama sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri depremin ilk saatinden itibaren orada olmanın duyarlılığıyla hareket etmişlerdir. Bu da bize gösteriyor ki örgütlü mücadele bize kazandırır, dayanışma yaşatır. Bu duygu ve düşüncelerle herkesten ve her şeyden önce mutlak anlamda örgütlü mücadeleye kendimizi katmamız, inanmamız, sivil toplum örgütü, demokratik kitle örgütüne dayalı mücadeleyi büyütmemiz, yükseltmemiz gerekiyor. Bunu yap- yapabilir, başarabilirsek muhtemeldir. iki bin yirmi üç seçimlerinde Emek Özgürlük İttifakı'nın öncülüğüyle çok daha büyük kazanımlara fırsat verebileceğimize inanıyorum.